Yar bana bir eğlence, yar bana bir eğlence. Nerede kaldın iki gözüm, canım arkadaşım, kara gözüm. Hay hay.
Sabah sabah geldin. Eğlenmek mi derdin? Hiç keyfim yok. Haydi artık gidesin. Tak tak.
Çatmışsın kaşını, yükseltmişsin sesini. Git diyorsun ama sanki var bir diyeceğim.
Yok bir diyeceğim.
Ah benim kara gözüm, seni çok öfkeli gördüm. Hadi al bir nefes derin. Bir an önce sakinleşirsin. Hay hak. Ah benim kara gözüm, seni çok öfkeli gördüm. Hadi al bir nefes derin derin. Bir an önce sakinleşirsin. Ha hak. Hay hak. Oldu mu kara gözüm? Burnundan derince bir nefes alıyorsun. Karnının nefesle şiştiğini hissediyorsun. Yavaş yavaş tekrar burnundan veriyorsun. Hay hak canım. Bak şimdi oldu. Haydi birlikte ondan geri sayalım.
Ne varmış ki saymada, başlıyorum. 10, 9, 7, 5, 4, 2, 1.
Hay hak Karagöz'üm, sanki birkaç rakamı unuttun. Hadi baştan hep birlikte.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ah Karagöz'üm, canım arkadaşım. Öfkelendiğin zaman birkaç kez derin nefes alıp veriyorsun. Ondan geriye doğru sayıyorsun. Biraz sakinleşince öfkelenme sebebini bir konuda yardım alabileceğin kişilerle paylaşabilirsin.
Ah benim canım arkadaşım Hacivat'ım, teşekkür ederim. Sayende sakinleştim. Öfkelendiğim durumu anlattım. Karşı tarafa da dinledim. Artık kendimi daha iyi hissediyorum. Müjdemi isterim, müjdemi. Güzel, güzel mi güzel haberlerimi. Hacı Cavcav'a bir an önce söylemek isterim.
Hay hak.
Anladık, çok sevinçlisin. Abartmışsın sevincini. Rahatsız etmişsin herkese.
Yaşamayayım mı sevincimi? Paylaşmayayım mı müjdemi? Nasıl ifade etmeliyim sevincimi? Tak tak.
Ah benim iki gözüm, canım arkadaşım, Karagöz'üm. Müjdeni al duymayı, sevincini paylaşmayı çok isterim. Çevrendekilerle rahatsızlık vermeden yanıma geldiğinde paylaşabilirsin.
Ah Hacı Cavcav'ım. Bilemedim sevincimden. Rahatsızlık verdim herkese. Özür dilerim herkesten.